Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün Amiga beş yüz sürümü Silk Worm oyununu inceliyorum. Silk Worm, Tecmo tarafından geliştirilen ve ilk olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Atari salonları için çıkan bir shoot 'em up oyundur. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında The Sales Curve tarafından Amiga, Atari S T, Commodore altmış dört, Z X Spectrum ve Amstrad C P C için de çıkmıştır. Silk Worm ayrıca S W I V oyununun öncüsü olmuştur. S W I V oyunu Silkworm'dan farklı olarak yukarıdan aşağıya hareket ettiğimiz bir tasarıma sahiptir. Ancak helikopter ve jip kullanabildiğimiz aynı temel tasarımı devam ettirmiştir. Oyunun ismi de hem S W I V'nin baş harfleri olan Special Weapons Intercept Vehicles hem de Silk Worm dört anlamına gelecek şekilde verilmiştir. Silk Worm, Forgotten Worlds, Sanction, mister Heli ve D N A Warrior gibi shoot 'em up oyunların en popüler türler arasında olduğu bir zamanda çıkmıştır. Ancak Amiga sürümünün geliştiricisi Ronald Pieket Weeserik o kadar mükemmel bir iş çıkarmıştır ki Silkworm'un Amiga beş yüz sürümü orijinal Atari salonu sürümünden bile daha iyi kabul edilmiştir. Ayrıca oyunun müzikleri Shinobi ve Continental Circus gibi klasiklerin de bestecisi olan Barry Leitch tarafından yapılmıştır. Silk Worm iyi grafiklere ve nispeten hızlı oynanışa sahip bir oyundur. Tek kişi ya da aynı anda iki kişi beraber oynanabilir. Üzerine makineli tüfek monte edilmiş bir cip veya yana ve aşağı ateş eden silahlarla donatılmış bir helikopteri kontrol edebiliriz. İki oyunculu oyunda oyunculardan biri cip, diğeri helikopteri alarak oynar. Tek oyunculu modda helikopter ile oynamak genellikle jipe göre daha kolaydır. Jip ile oynarken oyuncunun önündeki her şeyi yok etmesi ve çarpışmalardan kaçınmak için iyi zamanlama ile zıplaması gerekir. İki oyunculu modda başarılı olmak için helikopter ve jipin işbirliği içinde olmaları gerekir. Örneğin helikopter yalnızca ileriye doğru ateş edebildiği için jipin dönebilen tüfeği ile arka tarafı da koruması gerekir. Ancak jip arka tarafı korurken savunmasız hale gelir. Bu nedenle helikopterin de jipi önden gelen saldırılara karşı koruması gerekir. Silk Worm, örneğin kalkanlarını yalnızca ateş ettiği sırada indiren ve bu sırada zarar gören düşmanlar gibi çok çeşitli rakiplere sahiptir. Farklı düşman türlerinin farklı saldırı modellerini ezberleyerek ilerlemek gerekir. Bu düşmanlardan en popüleri birçok küçük zırhlı araçtan oluşmuş olan kas şeklindeki helikopter minibosudur.
Silk Worm, kalkan, ateş gücünü arttırma ya da ek puan kazanımı gibi oyun içinde toplanabilen çeşitli geliştirmelere sahiptir. Alternatif olarak kalkan alınmayıp ateş edilerek patlatılırsa ekrandaki tüm düşmanlar yok edilebilir. Oyunda toplam on bir bölüm bulunmaktadır. Ancak Silkworm'un orijinal Atari salonu sürümünün bir sonu yoktur. Belirli bir seviyeden sonra oyun dördüncü bölüm ile on birinci bölüm arasında sonsuza kadar devam eder. Bu nedenle oyuncunun daha fazla jeton atmasına belirli bir seviyeden sonra izin verilmez. Amiga beş yüz sürümünde orijinal oyundan farklı olarak oyunun bir sonu bulunmaktadır. Yine orijinal Atari sürümünden farklı olarak Amiga beş yüz sürümünde oyuna üç jeton ile başlarız ve arttırılamaz. Ayrıca oyuna üç araç ile başlarız. Silk Worm özellikle iki kişilik oyunda çok eğlencelidir. Birçok kişi için Amiga beş yüzün en iyi shoot 'em up oyunları arasında yer alır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.